ARISOY ÖRGÜ EVİ YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş çok güzel, çok kolay dantel gibi bir örgü modelinden bahsedeceğim. Bu modelimi örebilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için de 3,5 numara şiş kullanacağım. Örgülerimizden yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabileceğiniz bir örgü modeli. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Siz anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir örgü modeli. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak. Bir model 2 ilmekten oluşuyor bu şekilde. İstediğimiz sayıya gelene kadar 2, 4, 6, 8, 10 bu şekilde çiftli sayılarda ilmek atıyoruz. Modelimi öncelikle ben bir zemin hazırlığı yapacağım. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Zemin hazırlığı olarak ilmeklerimizi bu şekilde ters örgü örüyorum. Örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız yorumlar bölümünden fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorum yazarak bizlere bildirirseniz sevinirim. Şöyle zemin hazırlığı olarak ilmeklerimizin hepsini ters örgü örüyorum. Bunu da bir kereye mahsus örüyorum. İki şiş kolay, güzel, dantel gibi bir örgü modeli. Yelek, hırka, süveter, atkı, etol, şal örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Daha kalın şişlerle, daha ince iplerle çok güzel salaş hırkalar yapabilirsiniz. Ben şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. Birinci sıradayım. Modelimizi burada kuracağız. Birinci sırada kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıramızda sırasına gelen iki ilmeğimi öncelikle düz örgü örüyorum. Ve bırakıyorum bu iki ilmeği. İki ilmeğim gördüğünüz gibi tek ilmeğe bindi. Bu tek ilmeğimi şöyle bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Burası bir model. Birinci sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu. Ve bunu tekrar ediyorum. İki ilmeğimi ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve bırakıyorum. Bu kalan tek ilmeğimi şöyle şişime alıyorum. Bunu bir kez daha örüyorum. İlmek sayımda eksilme oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci sıramızda modelimizin ikinci sırasında ilmek sayımız geri yerine gelecek. Birinci sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde iki ilmeğimi düz örgü olarak ördüm ve bıraktım. Kalan bu tek ilmeğimi şöyle alıyorum. Bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Birinci sıramı sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettiriyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimi önce ikisini bir kesiyorum, bırakıyorum. Kalan bu tek ilmeği şöyle bir kez daha örüyorum.
İki ilmeği kestim ve bıraktım. Kalan bu tek ilmeğimi bir kez daha ördüm. 2 ilmeğimi düz örgü olarak kestim, bıraktım. Kalan tek ilmeğimi bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğini ister ters ister düz örebilirsiniz. Ben ters örüyorum. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde ters. Bir tane ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra bir kez şişime doladım. Bir ters ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ters ördüm. İkinci sırada yapacak olduğumuz işlem bu. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm, ondan sonra doladım arkadaşlar. İkinci sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu ve bunu tekrar ediyorum. Bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Bitirirken dolayarak bitiriyoruz arkadaşlar. Modelimizin püf noktası, bakın başlarken dolayarak başlamadım. Başlarken direkt ters örgü ördüm. Ama bitirirken gördüğünüz gibi doluyorum ve kenar ilmeğini örüyorum. Yani bitirirken dolayarak bitirdim görmüş olduğunuz gibi ikinci sıramızı. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim doladığımız aşur. Bunu bir tane düz ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz düz. Bu şekilde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örgü örüyoruz. İki şiş kolay, güzel, dantel gibi bir örgü modeli arkadaşlar. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Şöyle sıra sonuna kadar 3. sıramı düz örgüyle tamamlıyorum. Modelimde yamulma veyahut da kayma yok. Her örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. 3. sıramızı da bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimin 4. sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeklerimi hepsini ters örgü örüyorum. Dördüncü sıramda modelimizin arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters örgü örüyoruz. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzünde ilmeklerimi ters örgü ördüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi modeli ben sizlere bir kez anlattım. Fakat gördüğünüz gibi modelimiz daha belirgin değil arkadaşlar. Şöyle birkaç model daha ilerledikten sonra modelimiz belirginleşiyor. Ben sizlere modeli bir kez daha anlatacağım. 4 sırada tekrar eden örgü modelimi bir kez daha tekrar edeceğim. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra modelimizin birinci sırasında ön yüzünde 2 ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum.
Bakın iki ilmeğimi kestim. Tek ilmek kaldı. Bu tek ilmeğimi alıyorum. Bunu bir kez düz örüyorum ve bırakıyorum. Birinci sıramızın tekrarı. İki ilmeğimi düz örgü olarak kestim. Kalan tek ilmeğimi bir kez daha ördüm. İki ilmeğimi düz örgü olarak kestim. Kalan tek ilmeğimi bir kez daha ördüm. Sıra sonuna kadar da yapılacak olan işlem bu arkadaşlar. Birinci sıramızın tekrarı. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Kalan tek ilmeği bir kez daha örüyorum. Bakın önce iki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bir ilmek kalıyor. Bu kalan bir ilmeği bir kez daha örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı. İşlem aynı. İki ilmeği düz örgü olarak kestim. Bıraktım. Bu kalan tek ilmeğimi şöyle bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramı bir kez daha tekrar etmiş oldum. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. İkinci sıramızın tekrarında püf nokta arkadaşlar, bakın başlarken dolayarak başlamıyoruz ama bitirirken dolayarak bitiriyoruz. İkinci sıramın tekrarı, başlarken ters örgüyle başlıyorum. Bir tane ters ördüm, bir kez doladım. Püf noktamız bu. Bir tane ters ördüm, bir kez doladım. Bir ters ördüm, bir kez doladım. İkinci sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz. Bakın başlarken dolayarak başlamadım ama bitirirken doluyoruz. Bunu unutmayalım. Bu şekilde yaparsak modelimizde kayma olmaz arkadaşlar. İkinci sıramızın tekrarı. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıramızın tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin hepsini üçüncü sıramın tekrarında düz örgü örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü sıramızın tekrarı bu şekilde. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin 3. sırasının tekrarı, ilmekleri düz örgü ördüm. Modelimin 4. sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 4. sıramızın tekrarında da ilmeklerimizi tamamını ters örgü örüyoruz. Sıra sonuna kadar 4. sıramızı ters örgü ile devam ediyorum.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Dördüncü sıramızda ilmeklerimizi ters örgüyle tamamladık. Ben sizlere bir modelimizi anlattım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde 4 sırada tekrar ediyor. Ve 4 sırada tekrar eden örgü modelini iki kez anlattım. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel dantel gibi iki şiş bir örgü modeli anlattım. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, etol şal, kalın şişlerle ördüğünüz zaman çok güzel etol şallar, salaş hırkalar yapabileceğiniz bir örgü modelinden bahsettim. Modelimde yamulma veyahut da kayma yok. Elimden geldiği kadar en güzel şekilde anlatmaya çalıştım. Modelimizin ön yüzünden görünümü bu şekilde. Modelimin bir de şöyle arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Etol şal, atkı, bere yaptığınız zaman dilediğiniz tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, ARISOY Örgü olarak sizlere bugün bu güzel iki şiş dantel gibi güzel örgü modelinden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.